Efendim, bendeniz Kazım Özalp. İki dönem Savunma Bakanlığı, bir dönemde Meclis Başkanlığı yaptım. O dönemlerde aldığım notlarımı gelecek nesillere esin kaynağı olması açısından paylaşmayı uygun görüyorum. Çünkü bu memleket büyük acılarla ve muazzam çabalarla kuruldu. Ve isterim ki bizden sonra gelecek nesiller bu emanetin değerini hiç unutmasınlar. Gazi Mustafa Kemal Paşa ile tanışıklığımız Manastır Askeri İdadisi'nde başladı. Kısa sürede yakın arkadaş olduk. Cumhuriyet kurulurken de hep yanındaydım. Onun zihninde Cumhuriyet fikri çok erken bir dönemde hasıl olmuştu. Daha bin dokuz yüz on dört yılında bana Türkiye için düşündüğü en uygun idare şeklinin Cumhuriyet olacağını söylemişti. Türk ruhu kavramından söz etmişti.
Türk milleti eski ve şerefli bir millettir. Altay Dağları'ndan geldiği için ruhunda kartal özellikleri taşır. Türkler bu ruhla Orta Asya'nın göbeğinde devletler kurmuş, doğuya ve batıya yayılmışlardır. Türkler Doğu kılıcının keskin ucudur.
Anadolu bu ruhla bir kartal yuvası haline geldi. Sonra üç kıta, yedi iklim, on iki deniz, beş yüz yıl dünyaya adaletle hükmetti. yirminci asra gelindiğinde yurdun dört bir yanı işgal edilmiş, her köşesine yabancı kuvvetler girmişti. Oysa içimizdeki kartal yuvasından olanları sessizce izliyor, doğru zamanı bekliyordu sabırla. An geldi, vakit çattı, yeniden şahlanış ve diriliş başladı. Ve on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda havalandı kartal. Fırtınalarını aştı Karadeniz'in. Sonra Amasya, Erzurum ve Sivas. Ardından yayıldı tüm vatan satına. Milli sınırlar çizildi ve önce meclis dedi Gazi. Hayallerini adım adım gerçekleştiriyordu. Bir telgrafla açılışı müjdeledi.
Allah'ın lütfuyla Nisan'ın yirmi üçüncü Cuma günü Cuma namazından sonra Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılacaktır.
Bu sesin, bu ruhun etrafında millet kenetlendi ve birbiri ardına büyük zaferler kazanıldı. Birinci ve ikinci İnönü, Sakarya, Büyük Taarruz, milletin makus talihi değişti. İstiklal için nice Mehmetler nazlı hilale sarıldı. Analarımız top mermilerini kundağa sardı vatan diye. Vatan yetim ve öksüz kalmadı. Millet canından can, kanından kan kattı. Cumhuriyete giden yollar böyle açıldı.
Takvimler yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçü gösteriyordu. Meclisten çıktığımız sırada Gazi Paşa beni Çankaya'daki evine davet etti. Ve o gece milletimizin ruhunu şahlandıran başka bir müjde verdi.
Arkadaşlar, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Ertesi gün büyük bir heyecan yaşandı mecliste. Mebuslar ateşli konuşmalar yaptı. Önce İzmir Vekili Yunus Nadi söz aldı.
Arkadaşlar, Büyük Millet Meclisimiz daha önce kabul ettiği anayasa ile doğuda yeni ve önemli bir devlet kurmuştur. Türk milleti ben varım ve devlet benim diye bütün dünyaya ilan etmiştir. Şimdi anayasamızın birinci maddesine bir madde ilave ediyoruz. Türkiye Devleti'nin hükümet şekli cumhuriyettir.
Manisa Saruhan Vekilimiz Vasıf Çınar bayram coşkusu içindeydi.
Arkadaşlar, ben asil milletimin karakterine, ruhuna, arzu ve emellerine tercüman olarak haykırıyor ve bütün cihana ilan ediyorum ki bundan sonra bu devletin şekli doğrudan doğruya cumhuriyettir.
Mehmet Emin Yurdakul duygularına hakim olamıyordu.
Arkadaşlar, şu aziz saatte bütün acziyetimle Yüce Allah'ımdan Cumhuriyetimizi korumasını niyaz ediyorum. Temellerinin arzın temelleri kadar sağlam olmasını diliyorum. Ve bu duamın kanatları altında, Cumhuriyetin ruhu önünde hürmetle kıyam ederek üç kere yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet diye hükümetimizi taziz etmelerini muhterem arkadaşlarımdan arz eylerim.
Ve onunla birlikte bütün mebuslar ayağa kalkıp haykırdı. Alkış sesleri, yüz bir pare top ateşi ve dualarla milletin cumhuriyeti ilan edildi. Gazi Mustafa Kemal yıllar önce bana söylediğini şimdi tüm dünyaya haykırıyordu.
Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Yeni idare şeklimiz Cumhuriyettir.
O gece saat yirmi kırk beşte konuşmalar tamamlandı. Oturum sonunda Mustafa Kemal yeni devletimizin ilk cumhurbaşkanı seçildi. Seçimin ardından Gazi kürsüye davet edildi.
Milletimiz devletinin yeni ismiyle sahip olduğu yetenekleri ve yetkinliğini tüm dünyaya en uygun şekliyle göstermeye muvaffak olacaktır. Hep birlikte ileriye gideceğiz. Türkiye Cumhuriyeti mutlu, başarılı ve her zaman üstün olacaktır.
bin dokuz yüz altmış birde inşa edilen Türkiye Büyük Millet Meclisi, millet iradesinin, ilerleyen Türkiye Cumhuriyeti'nin gücünü temsil ediyor. Kiremitleri yandaki inşaattan, sıraları öğretmen okulundan gelen ilk meclis günlerini hatırladığımda gözlerim doluyor. Türk milleti büyük bir destan yazdı. Gazi az zamanda büyük işler başarmış, parlak zaferlere imza atmıştı. Ama onun en büyük eseri Cumhuriyet'ti. Cumhuriyeti kuran Türk ruhu bizden sonra gelecek tüm nesillerde yaşamaya devam edecek.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Cumhuriyet sonsuza dek. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.